Güzel balık, çok güzel balık, çok güzel basıyor. Çok güzel basıyor dostlar, geliyor. Ahmet, hazırla abicim.
Hazırım abi.
Geliyor Ahmet.
Sığmaz.
Geliyor. Geliyor. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Bassın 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 bassın. Hazırlan hazırlan Ahmet. Oltanın ucunu soktu dostlar. Hazırlan. Geldi Ahmet. Hazır. Çok güzel be. Bravo. Bravo be. Gel. Bravo. Gel. Bravo. <laughs> Bugün kaçan. Evet dostlar, ait olduğu yere iade ediyoruz balığımızı.
Ahmet sen çekme.
Bu büyüsün, daha büyüğü gelsin. 1 metre gelsin. 1 metre <laughs> 20 santim. Hepsine razıyız. Hadi yolun açık olsun. Kendine iyi bak.